Pa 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 po pi po pa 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 po pa po pi pa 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 po pi po pa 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 po pa po pi pa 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 po pi po pa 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 po pa po pi. Çocuklar ne haber, ne yapıyorsunuz bebeklerim? Kuduruyor muyuz? He?
Buyur.
Kuduralım bugün be. Zaten evdeyiz. Sen hastasın zaten, çıkamıyoruz. Kuduralım böyle be. He? Stresimizi atalım. Keyfimize bakalım. He? Tamam, abartmayın bebeklerim. Tamam, aliensınız, predatörsünüz, bunu biliyorum da. Bu kadar da çok abartmanın bir anlamı yok.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim.
Evet söyle benim. Ay gözlüm.
Sana bir sürprizim var.
He? Benim Adriana Limam.
Sana bir sürprizim var.
Sürprizim mi var? Gerçekten mi?
Evet.
Arya bak. Ablanın bize bir sürprizi varmış. Merak ediyor musun?
Gözlerinizi kapatın ben.
Ben de merak ediyorum.
Gözlerinizi kapatın, ben sana vereceğim.
Tamam, koş fırla getir bakalım. Arya sen ne yapıyorsun? İyi misin? He? Benim evcilleşemeyen yabani küçük bozayım benim.
Anneannem de parlıyor.
İyi misin?
Anneanne.
Evet abla bakalım bize ne getirecek. Burada neler var ya? He, atlı karıncam var. Şunu bir çalıştıralım ya. Bu iş çalışmıyor. Bakayım mı dönüyor mu?
Açamıyorum bunu.
Wow, çok güzel. Evet. Çocuklar neredesiniz? Hadi geliyor musunuz? He? Bak şurada. He? Abla nerede? Gelmiyor mu da? Karşında bebeğim. Bu abla da nerede kaldı be? Geliyor musun? Wow, Asya geldi. Ne bu kutunun içinde ne var? Asya, hemen açalım mı? Ne var bunun içinde? Ben çok merak ediyorum çocuklar.
Aç.
Hadi açalım bakalım.
Ama
Hadi bakalım abla açsın. Arya. Wow, bu ne böyle?
Milyon kumbara.
Asya bu ne?
Milyon kumbara.
Minyon kumbara mı?
Evet.
Bakayım mı? Bu ne kadar güzel. Asya bunun kalbi var. Renkli renkli masmavi gözleri var. Aa, kumbarayı da buradan atıyoruz ha içine.
Evet.
Bunu sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Nasıl yaptın anlat bakalım.
Önce
Okulda mı yaptınız? Okulda mı yaptınız bebeğim?
okulda yaptık.
Biraz sesli konuşur musun?
Önce üstünü yaptık.
Evet.
Kalbini yaptık. Sonra boncuklarını yaptık. Önce ağzını yaptık. Onun seyleğini yaptık. Onu da yaptık. Gözünü yaptık. Gözünü yaptık. Kahverengi diğer gözlerini yaptık. Sonra böyle bir gözlük yaptık. Sonra tişörtünden bir asılık şey yaptık.
Çok güzel olmuş ya. Ellerine sağlık Asya. Biz paralarımızı artık bunun içine atalım. Minyonların içine olur mu? Tut bakalım bunu.
Tamam.
Zaten ekonomik krizdeyiz. Sizin kumbaranız çok büyük. Ondaki paraları bunun içine koyalım mı? Ne dersin?
Olur.
Ben hemen kumbaraları getiriyorum. Bekle tamam mı? Bekleyin. Tamam mı Arya Stark? Hemen geliyorum çocuklar. Bekleyin. Evet. Para kumbaralarımız burada. Evet. Bunu al bakalım. Bunlar çok büyük. Çünkü neden biz bunları dolduramıyoruz? Çünkü neden?
Neden bebeğim dolduramıyoruz?
Çünkü çok büyük.
Büyük ve ekonomik kriz var. Değil mi çocuklar? Ülkemizde ekonomik kriz var. Evet, çıkardın mı? Hemen Asya'nınkini de verelim, Arya'nınkini. Arya Stark, sen de çıkar bakalım bir. Al bakalım. Hadi bakalım açın. Nasıl gidiyor?
Ama açamadım.
Açamadın mı bebeğim? Hı? Aliens'ın diyoruz. Predator'sun diyoruz. Freddy Krueger kılıklısın kız diyoruz.
Ben de açamadım.
Ama bunu açamıyorsun. Tut bakayım. Tut buradan.
Ama yanıma geçin.
Heh, açtım. Hadi bakalım dolduralım paraları. Wow, ne kadar çok paranız var çocuklar.
Yanıma getirmiyor.
Senin de çok paran var. Bunları içine atalım tamam paralarımızı.
Yanıma getirmiyor ki.
Hadi siz paraları doldurun. Tamam, ben hemen birazdan geleceğim. Ben gidiyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Çocuklar nedir son durum?
Koyuyoruz.
Paralar doldu mu? Wow, hepsini koyuyorsunuz. Bakalım bir ne kadar aldı? Aldı mı? Kapağını da kapatalım. Kapatalım kapağını. Evet Asya. Bakayım bir ağır oldu mu? Wow, çok ağır oldu. Biz bunu dolduralım paralarımızı. Sonra paraları doldurduktan sonra ne yapalım?
Bir tane var.
Luna Park'a gidelim.
Baba. Evet.
Mağazaya gidelim.
Evet.
Parka gidelim. Gezelim. Bir tane daha mı kaldı? At bakalım.
Ben mi yapayım mı?
Heh. Paralarımızı biriktiriyoruz. Sonra eğlenceye gidiyoruz. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Sizleri çok seviyorum. Siz bu paralarınızı biriktirin. Ben de size yardımcı olayım. Hatta şöyle bir güzellik yapayım size. Hiç kağıt paranız yoktu. Size ben bir de 100 TL vereyim. Tamam mı? Bunu da kumbaranıza katın.
Hadi atalım.
Hadi bakalım. Güzelce koyun kumbaranıza. Kumbaranızdaki bütün paralarınızı biriktirin. Sonra da hadi bakalım.
Buyurun.
Aç böyle koy. Öyle zor girer. Heh. Bravo. Evet, çok güzel oldu. Arya Stark çak. Asya sen de çak. Ben gidiyorum. Ocakta yemek var. Analı kızlı çorba yaptım bebeğim. Birazdan içeriz, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.